Şimdi burada da e, Güliz ablamız yine harikalar yaratıyor. Şahsına münhasır tasarımları var onun. <laughs> Öyle her şeyi beğenmez.
Farklı şeyleri bir araya topluyor, teknikleri.
Ve bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle gösterelim.
Evet, yine renk biraz farklı çıkıyor.
Evet, bu da Alpaca Air'in e, Gazzal grisi. Bu da çok güzel bir ton. Onu da gösterelim. Açık gri. Şöyle. Çok şık oluyor. Arkası bitmişti zaten. Bu ön tarafı.
Her tarafı bitti.
Hı hı.
Sadece kolu bu.
He, kol.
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 Hmm.
Bir kolu farklı.
Evet.
Diğer kolları e, haftaya görürler
Vay vay vay.
Evet,
büyük
Evet evet.
haftaya
ihtimal.
Bence de haftaya
inşallah.
Artık sonuna geldi.
kesinlikle görünür bu.
Hı hı, Güliz Hanım.
İnşallah.
Güliz abla kafana göre mi devam ediyorsun? Bir şablonun var mı?
Evet, kafama göre. Hayır, kafama göre.
Şablon kendisinde.
Süpermiş ya.
Şablon bende.
Tam benlik o zaman bu. Ben yapabilirim o
Evet.
Şablon kafada.
zaman. <laughs> Şablon varsa uyamam çünkü.
Aynen. Fileyi ördükten sonra istediğin gibi şekillendirebilirsin.
Evet. Evet.
İnci Yılmaz mükemmel yazmış.
Teşekkürler.